Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Berkan. Zaten benden başka kimse var mı bu kanalda? Yok. Neyse. Bodycam isimli oyunu oynayacağız. Yani bu teknoloji demosu gibi Unreal Engine beşte yapılmış. Oyunda F S R üç yapay zeka Frame Generation teknolojisi olmasına rağmen gerçekten takılmalar inanılmaz. Yani şu anda bilmiyorum videoyu yansır mı ama bir ayar çektim ben, bazı ayarları düşürdüm. F S R üçü de Balanced moda aldım, dengeli moda. Şu anda bodycam oyunu, bakın bu gerçekten bayağı gerçekçi gözüküyor çünkü aa o ne lan, drone kullanıyor biri. Drone mu varmış oğlum oyunda? Oyunda drone varmış. Ben de ilk daha yeni deniyorum. İlk defa. Haydi Mikey, yaparsın Mikey. Bir şarjör değiştirelim. Arkanı kolluyorum Mikey. Hadi bakalım. Etrafta dronlar moronlar var. Bak adam ölmüş. Bir ara sosyal medyada bu oyunun videoları paylaşılmıştı. Herkes gerçek zannetmişti. Hatta gerçek savaş görüntüleri diye bile paylaşıyorlardı. Ondan dolayı oyunun yapımcısı bundan, eee, rahatsız olduğunu falan dile getirmişti. Bir şeyler olmuştu. Karakterlerin yüzüne blur koymuş. Nedeni çok büyük ihtimalle yüzleri o kadar da gerçekçi gözükmüyor. Veya bunun bir oyun olduğunu anlaşılması için yapılmış bir şey. Etrafta kimse yok. Kar yağıyor lan. Oğlum bir Mikey ile ben kaldık takımda. Mikey tek başına gezme abi. Aha Mikey çatışıyor. Mikey birini öldürdü, kazandık. Helal lan, adamsın. Bu şey modu gibiymiş lan. C S modu gibiymiş. Bir sürü mod vardı içinde. Daha demin, e, bir tane maça girmiştim. Herkes kafasına göre birbirini vuruyordu. Game cancelled. No more people in the in a team. Yani takımda yeteri kadar adam yok falan diyor ama tamam başladı neyse. Evet, ben şu adamı takip edeceğim. Siko. Ya da Mikey'i takip edin. Mikey'e taktım ben. Mikey işi biliyor abi. Mikey'in yerine gidene kadar bizi yamultmazlar inşallah derken bana bir şey oldu. Ayağım telleri takıldı, öldüm. Ne oldu bana? Evet, Mikey'nin kurbanı olduk. Ne var burada? Bir şey yanıp sönüyor. Aha drone'u etrafa çarptım, düşürdüm lan. Bu oyun modu info yazıyordu. Aa dur, Mikey'i izleyelim, Mikey. Mikey nerede? Mikey'i yamultmuşlar.
Bak bu adam iki kill almış. Bu adamın işi biliyor. Bir tane bomba var. Bombayı imha etmeleri lazım. Bomba alt katta galiba. Round'u kaybettik. Ya sokacağım Mikey'sini kardeşim. Ay, Mikey senin Allah cezanı versin. Bir şey bilmiyorsan. Ben tek başıma devam. Bekleyin abi. Bak şimdi. Yılların tecrübesi. Aa, adam vardı karşıda, gördün mü? Birini yamultuyorlar şu anda. Hadi be! Ulan adamı karşı pencerede gördüm. Yine geldi beni vurdu lan. Bak burada adam. Adama elektrik veremiyoruz mu lan? Ananı satayım, vurdular beni. Adamlara normalde görüp info vermem lazım ama işte voice chat kapalı olduğu için. Skor sıkıyor. Skor. Oğlum o nasıl bir ateş etme lan? Silahın namlusu sağa, sağa gösteriyor, sola kurşun gidiyor. Wanted filmi gibi. Aslında bu oyuna P V E co-op hikaye modu falan gelse güzel olur. Yani şimdi burada videoda ne kadar detay gözüküyor bilmiyorum. Evet, oyun gerçekçi gözüküyor. Çünkü bodycam kamerasında bir illüzyon balık gözü gibi, e, efektle gösterdiklerinden kaynaklı. Hani gerçekten gerçek gibi gözüküyor. Nasıl bir cümleydi? Skoru yamulttular. Neyse, ama oynanış bakımından o kadar da, e, nasıl diyeyim, iyi bir tecrübe sunduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü etrafı algılamanız zor oluyor bodycam'den gördüğünüz için. Yani bir teknoloji demosu gibi. Ben bunu açıkça söyleyeyim, oynamam. Daha zaten erken erişimde. Yani tam sürümde görelim bunu. Bomba burada. Bombayı imha edemiyoruz mu? Ne oldu lan, vuruldum sandım. Oğlum silah çıkar. Silah çıkar lan. Lan bomba elimde. Oğlum bombayı ne yapacağım? Patlıyor bomba. Bombanın patlaması mı lazım?
Kur bombayı. Oğlum bombayı kur. Rezil olduk. Hangi tuşla kuruyor? Elime aldım bombayı, bırakamıyorum. Elimde patlayacak. Canlı bomba oldum. Oğlum bırak şunu lan. <laughs> Allah cezanızı versin. Mikey birlikte patlayacağız. Mikey elimde. Mikey bomba patlıyor Mikey. yedi altı beş dört üç. Mikey gel birlikte. <laughs> Ma Ha kazandık. Mikey'i de patlatacaktım. Patladı mı acaba? Oğlum bu C S modu gibiymiş. Bomba kuruyor. Lan elime aldım bombayı, bırakmıyor. Ben de hangi tuşla bırakıyor, hangi tuşla ne yapıyor çözemedim. Abi şuraya pusuttum. Bir drone sesi duydum ama. Oğlum bizdeki herkes öldü mü acaba? O ne oğlum, ışık var orada. Allah kahretsin lan. Oğlum millet tek atıyor adam hani. Bak burada adam. Üzerinde bomba. İşaretleyemiyor muyuz? Adamı yamulttular. Skor yamulttu. Dur adamın dikkatini dağıtayım. Kafasına vuracağım drone'u. Evet, rezil kepaze oynuyoruz. Bu arada F S R üçü balanced yani dengeli moda aldığımda düzeldi aslında takılmalar. Daha demin bir takılma mevcuttu da. Şu an iyi. Oyunu iki K'da ultra ayarlarda oynuyorum ama videoyu maalesef bin seksen p altmış F P S'te kaydediyorum. Hayda bu ne abi? Işıkla gidiyoruz. Hangi tuşla ışık açıyoruz? Arkadaşlar hangi tuşla? Ben acemiyim. Ha buldum tamam. Oğlum tabanca aldı. Lan hangi tuşla silah? Taramalı hangi tuş? Bu ne oğlum? Elimde ne var benim? Abi yamultacaklar beni. Tabancayla kaldım burada. Abi biri geliyor. Ananı satayım. Ne oldu lan bana?
Bak bu adam beni yamulttu, bunu da yamulttu. Abi tamam da ışık gözükmedi ki, nasıl gel bak. Drone'la adamı takip ediyor. Adamı yamulttular. Woohoo! Yuhuu! Lan benim adamlar benim drone'u vuruyor. Gerizekalı bunlar ya. Oo, Mike'ye bak, beş kill altı ölüm. Arkadaşlar ben daha hangi tuşla koşuyoruz, hangi tuşla eğiliyoruz, hangi tuşla elimizdeki bombayı bırakıyoruz, ben daha onları çözemedim. Elimizde el bombası var mı onu bile bilmiyorum. Taramalıyı bıraktı, silah bir daha çık, taramalıyı çıkartamadım bir daha. Acaba taramalı da şey mi yoktu lan, fener mi yoktu? Bak herkes karanlıkta saklanıyor. Evet, rezil kepaze olduk şu an yine. Klasik. Of, adam tek tek sıkıyor ya. Komando gibi, yemin ediyorum adam askerliği komando olarak yapmış. Oy, yamulttular komandoyu. Komandoyu yamulttular. Abi bizde gece görüşü yok mu? Ha, silah çıkardım, Allah korusun bir daha bırakırsam silahı. Bir dakika abi. Ne oluyor lan, durun. Lan ne oluyor oğlum? Herkes birbirine sıkıyor. Friendly fire. Arkadaşlar ışığı sürekli açık bırakmayın. Hedef birbirinizi belli ediyorsunuz. Adamlar bombayı kurdu. Ben bir yere pusacağım bir dakika. Oğlum ışık tutmayın, ışık tutmayın. Hiçbir şey görmüyorum. Ananı satayım be! Ateş ediyorum, benim adamım önüne geliyor ya. Abi hiçbir şey görmüyorum. Gece görüşünü ya fener. Adamın gözüne ışık tutup kör edeceğim. Bak şimdi. Bak bak adam neler yapıyor. Allah kahretsin.
Evet, o kadar gerçekçi ki yani çok gerçekçi. Abi tek kurşunla da ölmezsin. Üzerimizde çelik yelek bir şey yok mu? Yani nasıl tek kurşunla ölüyoruz? Kask var, bu kadar ekipmanı kim verdi bize ya? Yan sanayi merdiven altı malzeme mi vermişler? Abi ben gideceğim adamları vurmaya. Ben bekledim mi adamlar gelince beni vuruyor. Bir dakika. Farklı bir taktik yapacağım. O da işe yaramayacak gibi sanki ama. Aa, ışık var lan bu sefer. Birini vurdum. Arkamıza bakalım. Aha, orada biri var. Bak. Bizimkiler çatışıyor zaten. Bu arada oyunda sesler de bir acayip. Böyle rüzgar sesi geliyor. Kamera bodycam sesi gibi. Oğlum bizimkiler çatışıyor. Şunların yanına gideyim. Şarjör değiştiriyorum. Cover me, I'm reloading. Ne oldu lan? Abi herkes bir yerde çatışıyor. Evet, bizim ölen adamlar dronları yerlere vuruyor. Nerede oğlum bunlar? Çok açıkta duruyorum. Benim adamın yanına gideyim. Mal mal takılıyorum burada. Adamlar alt katta abi.
Ya adamın aklını alırlar kardeş. Hayatımda ilk defa iki, bir tane adam vurdum, onu da ortalığı karıştırıyorum. Sanki bir şey oldu diye. Ulan ne oluyor? Ağzıma girdi kapı. Evet ya, biraz dışarı çıkalım. Oğlum çok yanlış işler yapıyoruz ha. Ah siktir. Kafayı soktum an adam tek attı lan bana. Biraz size dışarıyı göstereyim. Adam burada. Adamı yamulttular. Şimdi adamın gözüne ışık tutacağım, karıştıracağım kafasını. Bak bak. Bak bak nasıl oynuyor. Bak vuruldu. Kaybettik lan, bizim adamı vurdular. Biz yeniyoruz lan yedi beş. Abi adam oradan gitti de. S M G mi var elimizde? S M G var. Oyun tam sürüm olmadığı için loadout yapamıyorsunuz. Yani istediğiniz silah alamıyorsunuz. Rastgele her haritada her takıma aynı silahları veriyor. Herkes eşit şartlarda kapışıyor. Yani o kadar erken erişim bir oyun. Oğlum herkes bir yere baksın. Adam arkalıyor sizi. Oğlum adam nasıl ölmedi lan? Oğlum kurşunlar nereye gitti ya? Bak bak adam nasıl koşuyor bak. Sanki Memoli. Ben de videonun başından beri bir wanted diyorum, bir Memoli diyorum. Öyle şeyler söylüyorum ki yeni neslin anlamayacağı filmler, diziler. Bak şimdi adamı takip ediyoruz. Düşmanı yakından takip ediyorum. Evet, düşmanı şu an yakından, çok yakından takip ediyorum. Şu an gözüne lazer tutacağım. Hala farkında değil. Gözüne ışık tutup bizim adamların kazanmasını. Evet. Adam hala bizim yanını takip ettiğimizin farkında. Adam hala bizim... Aa vurdular. Ya gördün mü? Aa ölüyor.
Evet arkadaşlar, neyse bu oyun böyleydi. Yani devam edersek bu oyun ne zaman bitecek onu da anlamadım. Herkes birbirine sıkıyor. Gerçekçi bir e, Unreal Engine beş motoruyla yapılmış bir deneyim diyelim. Hellblade ikiye de diyeceğimiz gibi buna da deneyim diyelim. Çünkü bu bir oyun olarak sabahtan akşama kadar oynanabilecek düzeyde değil. Oynanış olarak kötü. Yani keyifli değil. Çünkü bodycam kamerasıyla etrafı net göremiyorsunuz. Ama güzel bir deneyim. Yani daha önce böyle bir şey oynamadığım için mutluyum. Tam sürümünü görelim diyorum. Yani buna bir P V E modları, co-op modları, hikaye modu gibi böyle şeyler eklenirse böyle e, operasyonlu SWAT oyunları gibi, Ready or Not gibi modlar eklenirse süper olur. Şu son eli de oynayalım da kapatalım. Hadi içimizde kalmasın. Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama galiba yirmi dakikayı buldu. Hatta yirmi dakikayı geçmiş de olabilir. Tüfek mi var lan elimizde? Hadi siz orada durun, ben arkayı kolluyorum. Millet zaten pusuyor. Ben video çekerken sık, e, sıkıcı bir video olmasın diye etrafta dolaşıyorum. Bu sefer yerim belli oluyor. Adamlar beni vuruyor. Aa, bizim adamlar tek tek düşüyor. Ben arkanı kolluyorum kardeşim. Patlıyoruz galiba. Kaç. Burada bir ışık var. Biri ölmüş herhalde. Evet. Bodycam erken erişimde bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok yeni videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer videosunu çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına yazın. Galiba kimse yazmayacak ama olsun, ben yine de söyleyeyim. Bir sonraki videoda artık birkaç ay sonra, belki de birkaç yıl sonra hayatta kalırsak görüşürüz. Aaaa!